Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kocaeli Paşadağ yürüyüş yolundayız. Yürüyüş yaparken karşımıza çok güzel şifalı bitkiler çıktı. Baharın gelmesiyle birlikte çok güzel büyüdüler. Bunlar yılan yastığı dediğimiz, işte tırşik olarak da biliniyor. Şifalı bir bitki. Çiğ olarak tüketilmesi sakıncalı çünkü zehirleyebiliyor ve usulüne uygun pişirildiğinde de çorbası çok güzel, lezzetli oluyor. Evet, bunlar da ballı babalar, çok güzel çiçek açmışlar. Bunları da çiğ olarak tüketebiliriz veya kurutup taze olarak da çayını kullanabiliriz. Şifalı bir bitkidir. Ve minnak çiçeğiyle beraber kuşotu. Kuşotu da çok güzel, lezzetli, yenilebilir. Çiğ ve pişmiş olarak yenilebilir bir bitki. Ve burada bir kazayağı var. Kazayağı maydanoza benzer yapraklarıyla kendini belli ediyor. Kendine has güzel tadı ve kokusu var ve yenilebilir bir bitki. Şöyle bakıyoruz. Burada da birkaç yaprağı çıkmış. Şevketi bostanlar. Henüz çok tazeler. Şevketi bostanda kökü yenilebiliyor. Güzel, çok lezzetli yemeği oluyor. Aynı zamanda yaprakları da tazeyken tüketilebilir. Hatta diken uçlarını temizleyerek de salatasını yapabilirsiniz, yemeğini yapabilirsiniz. Evet, bu da turpotu. Turpotu da hem lezzetli hem oldukça faydalı bir bitki. Salatası yapılabilir, haşlanarak kavurması yapılabilir, çok güzel yemekleri yapılabilir. Bu da ısırgan. Isırgan da yine aynı şekilde şifalı bir bitki. Hatta eskiden şöyle derdi büyüklerimiz: hiç değilse senede bir kere ısırgan yiyin. Oldukça besleyici, lezzetli, şifalı bir bitki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.